Mesela mutasyonlar konusunda yapılan çalışmalar var.
Ee,
Özellikle meyve sinekleri üzerinde elli yıl boyunca yapılan çalışmalar var. Acaba yararlı bir mutasyon meydana getirilebilmiş mi diye bakılmış.
bakın bakın.
Yeni bir tür var mı diye yok.
Doktorum gene sözünü kesiyorum. Bakın ilmimin e, yüksekliğine bakın ki bakın dedim ki yavrucuğum dedim, kardeşim canım diyelim neyse bu kuş dedim e, Archaeopteryx'e benzemiyor gibi bir üslup kullandım.
Bir şey geldi hocam. Bir not geldi size.
Yok illa dediniz Archaeopteryx dediniz.
Eyvah.
Değil buyurun. Zere bakıyorum yine baktım hayvanın pençelerine bakın. Pen ha?
Liaoningonis.
Ne?
Liaoningonis.
Liaoningonis, tamam.
Ya, ya, ya ben olmasam.
Bu da evet, o dönemde yaşamış modern bir kuş.
<laughs> Ama o den evet e, bu da e, kaç milyon yıllık bu?
Evet. yüz otuz milyon yıllık yaklaşık.
Evet yüz otuz milyon yıllık ama bir mükemmel tam kuş.
yüz yirmi milyon yıllık.
Yani öyle e, efendim ne dinozora benziyor ne bilmem neye benziyor.
Evet.
Tüyleri müyleri falan hepsi var hayvanın efendim.
Hocam yakaladı. Hocam yakaladı diyorum işte.
Evet.
Hatta dünyanın en ünlü fosil bilimcisi, kuş, e, evrimci bir kuş fosil bilimcisi.
Evet. Görünüyor değil mi şu an? Evet.
Bu diyor tamamen çürüttü diyor, e, dinozorlardan geldiği e, iddiasını diyor.
Evet. Evet.
Yani bunu biz bulmadık. Bu zaten literatüre girmiş bir gerçek.
<laughs> Evet.
Evet.
Evet. Bir kez daha izleyenlerimize göstermiş olduk böylelikle.
Ya yine de dedim hocamların ilmine tabi olan bir şey demeyeyim dedim ama baktım dikkat edeceğim çünkü tırnağı olması lazım. Tırnağını göremedim. Şuralarda bir şeyler var hafif tırnak gibi. O da evet.
Hocam o kadar çok belki olabilir. Böyle karışmış, karışıklıklar olabilir.
<laughs> Her neyse de.
Canlı yayın e, hataları diyelim.
Yanlış hesap Bağdat'tan döner derler.
Evet.
<laughs>
Evet, sözümüze kaldığımız yerden devam edelim isterseniz.
Evet, bu meyve sinekleri üzerinde yapılan mutasyon çalışmaları hiçbir şekilde yeni bir tür elde edilemediğini ortaya koydu zaten laboratuvarda elli yıl boyunca.
Evet.
Morgan, e, Michael Pittman ünlü bir evrimci bu konuyu şöyle özetliyor, itiraf ediyor. Morgan, Goldschmidt, Müller ve diğer genetikçiler meyve sineği jenerasyonlarını sıcak, soğuk, aydınlık, karanlık ve kimyasal ve radyoaktif işlemler gibi uç koşullara maruz bıraktılar diyor. Pratikte tamamen ufak tefek ya da gerçekten zararlı her tip mutasyon üretildi. Peki sonuç insan yapımı evrim mi? Hayır, değil. Genetikçilerin canavarlarından çok azı üretildikleri şeylerin dışında yaşamlarını sürdürebildiler. Uygulamada mutantlar ölmekte, kısır kalmakta veya ilk hallerine yeniden dönme eğilimi göstermektedirler diyor. Yani laboratuvarda bile üretilemeyen yeni bir tür mutasyonlarla doğal ortamda zaten oluşması mümkün değil.
Evet.
Şimdi Celal Hocam'ın e, bu konu daha dikkatli çünkü bu kilit bir konu. E, sen istersen bunu bir daha bir vurgula.
Evet.
Nereye kadar mücadele edecekler peki hocam? Yani nereye kadar mücadele edecekler? İnsanların kafalarını karıştırmak için daha neler yapacaklar?
Evet.
Artık birçok insan emin, birçok insan artık evrimin olmadığını kabul ediyor. Türkiye'de bu çoğunluk inanılmaz fazla. yüzde doksan beş doksan yedilere kadar çıktı.
Evet.
Ee, ama neden inanç noktasına geldikleri zaman hala daha direnmek zorunda hissediyorlar kendilerini? Bundaki amaç ne?
Şimdi mesela ben o gün o hocayım diye çıkan bir arkadaş vardı. İsmi ne onun?
Hasan galiba. Hasan soyadını hatırlamıyorum.
Yani internete girdiler, baktık. Daha önce de böyle Darwinist toplantılara katılmış.
Hı hı.
İşte efendim Ender Helvacıoğlu,
Ender Helvacıoğlu. Ender.
Ender Öncüoğlu.
onların belirli bir ekibi var. Demek ki onların e, felsefesini kabul etmiş. Yani onların görüşünde, onların düşüncesinde arkadaşımız. E, olabilir, saygıyla karşılarım. Ama yani orada kaçamak konuşması yakışık almadı. Açıkça böyle mertane, e, açık açık söylemesi gerekirdi. Arkadaş ben böyle bu şekilde inanıyorum demesi gerekiyordu. Demedi.
Hasan Aydın.
Hasan Bey, özür dilerim, tekrar düzeltiyorum.
Hasan
İlahiyatçı
Hasan Aydın,
Aydın.
Bey'den
Hasan, evet,
on dokuz Mayıs
bahsediyoruz evet.
neyse de evet.
Üniversitesi.
Ee, ama mertçe, dürüstçe inanmayan insana da her zaman saygım vardır. Yani zorla iman olmaz. İman bir vicdan meselesidir. Vicdanın en yüksek tezahürüdür. Yani doğrudan vicdanla ilgilidir iman. Yani bir insanın vicdan gücüyle e, ya iman olayı oluyor ya olmuyor. E, kaderde o. Yani Cenab-ı Allah'ın yaratmasıdır. Yani niye iman etmiyorsun? Etmiyorsa etmez. Çünkü Allah Kur'an'da iman etmeyecek insanlardan bahsediyor. E, o da onlardan birisi demek ki. Yani kaderi öyle. Allah onu öyle yaratmış. O da bir ibret vesilesidir. Bir düşünmeye vesile olan bir olaydır. Ama saygıyla karşılar. Yani öyle bir insan insan ne düşman olur ne bir öfke duyulur. Şefkat duyarsın. İyi olması için gayret edersin ama baskı yapmadan, nezaketiyle, anladığı kadar.
Evet.
Efendim ben de bir anı <laughs> nakledebilir miyim arkadaşlarım arasında?
Tabii ki, tabii ki.
O programa katılanlardan bir tanesi de Ender Helvacıoğlu.
Evet.
Ee, bir takım e, dergilerin, Bilim ve Gelecek Dergisi'nin editörü, e, aynı zamanda Doğu Perinçek'in dergilerinin de e, bünyesinde çalışmış.
Bu arada biraz çalışıp kitap da yazmış.
Evet, evet.
Harun Yahya Safsatası diye bir kitap yazmış.
Ender Helvacıoğlu. Ama o e, kitap hakikaten dergilerinin arka kapağında sürekli yayınlanıyor.
Şimdi bakın, evet.
Evet.
Ya be hey çocuklar, yani bu perişanlığa ne gerek? Yani belli ki bu konu bitmiş. Sen istediğin kadar safsate de o kitabın arkasında onu sürekli yayınla. Bu ne demektir biliyor musunuz? Yani bir insan artık çaresizliğin en son noktasına gelmiş demektir.
Evet.
Demek ki e, bu konuda tam anlamıyla teslim olmuşlar. Benim anladığım bu oluyor. Çünkü e, bir kere yayınlanır, iki kere yayınlanır, üç kere yayınlanır. Ama sürekli muntazam yayınlanıyorsa bir çaresizlik vardır orada. Yani o düşüncede. Bir de e, çok güzel bir şey yapıyorlar. Benim anlattıklarımı anlatıp bak diyorlar, bu konuda bu yanlış yapıyor diyorlar. Ya kardeşim ne kadar güzel, benim zaten <laughs> anlatmak istediğim o. Onu okuyan, onların kitabını okuyan hemen Darwinizmin geçersiz olduğunu anlıyor.
Yani.
Çünkü mükemmel anlatıyorlar benim anlattıklarımı. Fakat diyor bu yanlıştır diyorlar.
Evet.
Verdikleri cevap boş oluyor tabii. Doğruyu anlatıyorlar, boş cevap. Doğruyu anlatıp boş cevap.
Evet.
Ve kitap dolayısıyla benim e, eserlerimin propagandası mahiyetinde yani muazzam etkili oluyor o yönüyle de.
Evet.
Ama bunu gurur meselesi yapmamaları lazım. Yani bu gururluk bir konu değil, bu açık bir gerçek. Yani Allah var ve yaratılış gerçek. Evrim bir safsata. Darwin'in kendi izahlarından da bu açıkça anlaşılıyor.
Evet.
Ama e, zannediyorum şu mutasyonlar konusunu tam kavrarsa bu kardeşlerimiz kafalar çözecek.
Evet. Bir mutasyonlarda ufak bir e, takılma var sanıyorum.
Evet, or, orada kilitleniyorlar. Evet, orada kilitleniyorlar.
Evet.
Şöyle bir...
Şimdi.